Hat sanatına aslında ilgi benim 11 yaşında başladı. Hafızlık yaparken ben böyle boş zamanında Cihar Güzinleri, işte Ömer, Osman, Ali, Ebu Bekir, bu Cihar Güzin deniliyor. Onları kurşun kalemle yazıp içini dolduruyordum renkli kalemlerle. Benim eğitime başlayışım 2009 yılında oldu ama o zaman diliminde hep böyle hat sanatına karşı ilgi alakam vardı. Benim talebeliğim döneminde medresede Hasan Çelebi'nin yaştaşı vardı. Efendime söyleyeyim, Hoca Efendi. O ders vermeye geliyordu. Biz daha yeni başladığımız için kursa bizi ders almaya müsaade etmiyorlardı. Biz medrese bölümündeydik. Hocamız da camiye geliyordu. Müsaade edilmedi mesela o zaman diliminde. Demek ki o zaman her işte bir hayır vardır diye düşünüyorum. O zaman başlamış olsaydık belki daha sonraki olgunluk yaşında onun kıymetini bilmeye de bilirdik. Demek ki nasip 35 yaşında başlamak imiş. Tabii 35 yaşında başladık ama iyi başladık elhamdülillah. Ve bereketli geçti. Hat sanatı aslında kişiye sadece estetik yazıyı öğretmenin dışında kişiye nasıl davranılması gerektiğini de öğretiyor. Bakış açını da değiştiriyor. Bahse konu olmadan önce sohbetimizde söyledim ya, sizin istediğiniz zaman istediğinizi elde edemeyeceğinizi gösteriyor. Hat. Bakış açınızı hem fiziki hem ruhani olarak da değiştiriyor. Hayatımda benim her şeye bakış açımı değiştirdi. Bizim dinimizde yolda olmak vardır. Netice bize ait değildir. Ama derler ya, zaferler antrenman sahalarında kazanılır. Zahmetsiz rahmet yok. Ondan dolayı da mücadele devam ediyoruz. Daha güzele doğru. Bir de hat sanatında estetik vardır. İşte liyakat vardır. Bir de muhabbet vardır. Muhabbetsiz hat olmaz. Gönlünüz akmadıkça aşık maşuk gibidir yani bu. Zorlamayla yapılacak bir şey değildir. Gönlünüz akarsa o netice geliyor zaten. Onun için biz hatta başlarken de hiç maddi bir getirisi olsun diye de ben başlamadım. Ben hep talebelerime de işte tanıştığım insanlara da duam şudur. Allah ömrümüzü bereketlendirsin. Bereketli ömür çok kıymetli bir şey. İnsan çok yaşar ama bakarsın yatakta yaşar. Ama bereketli ömür geriye baktığın zaman, işte kaseti geriye sardığın zaman hakikaten bir şeyler yapmışım, vicdanı sizi rahatlatıyorsa bir şeyler yapmışsınızdır. O vicdanınızın sesi size yanlış söylemez.
Hatla alakalı derler ki başaranlar çalışanlardır. Çalışmadan hat sanatı elde edilmez. Ama kabiliyetin etkisi nerede vardır? O çok kabiliyetli olan kişi 5 senede neticeye ulaşır. Az kabiliyetli olan kişi ama istidat şeyliyse, iştiyaklı ise o belki birkaç sene daha uzayabilir ama netice mutlaka hayırla neticelenir. 70 yaşında, 80 yaşındaki insanlar ismeklere geliyordu. Niye? Hem sosyalleşme babında hem de bir şeyler öğrenelim düşüncesiyle bu ismekler hem hat sanatında, diğer sanatlarda da ve diğer meslek edindirme konularında da insanların evden çıkmasına vesile oldu. Sosyalleşmesine vesile oldu. Meslek edinmesine de vesile oldu. Sanat aşk işidir. Aşk işin içine girdiği zaman maddiyatın pek kıymeti harbiyesi yoktur. Herkes sanatkar olacak da bir şey yoktur. Bir denge vardır. Allah Teala kimisine sanat yönden istidat vermiştir. Kimisine ziraat yönden, kimisine fiziki yönden, kimisine işte matematikte, fizikte, kimyada. Herkesin kabiliyeti, istidadı farklıdır. Kimisine Allah ses vermiştir. Kimisine estetik güzellik <laughs> vermiştir. O alanda ilerler. Hat sanatına hiçbir birikimi olmadığı halde kişi başlayabilir. Ve Osmanlı döneminde aslında böyleymiş. Osmanlı döneminde hocaların eğitimini devlet karşılarmış. Öğrencilerin de malzemelerini de yine devlet karşılarmış. Hiçbir şekilde bedel ödenmeden, maddi bedel ödenmeden eğitim alan kişi de hangi sanat dalına gitmek isterse o sanat dalında ilerlermiş. Sıkıntısını çekmeden. Hatta rivayet o ki Osmanlı döneminde konaklarda, yalılarda çalışan hanımların porselen bir tabak, çatal, kaşık, işte bardak kırıldığı zaman onların bedelini ödeyecek, gönlü kırılmasın diye bedeli ödeyecek vakıflar kurulmuş mesela. Hat sanatında en önemli malzemelerimiz, biz yeni başlayanlar için böyle bir meşk kağıdı diyoruz biz. Böyle meşk kağıdı. Bu beyaz da oluyor, böyle sarı da olabiliyor. Şöyle, bu mesela bu 100 lira. 100 tanesi 150 lira. Mesela bu size gider 3 ay, 4 ay. Çalışmanıza bağlı. Daha fazla biz dersleri haftada bir defa veriyoruz. Ondan sonra öğrenci o meşki bir hafta içinde çalışıyor. Çok çalışırsa en fazla 9-10 yaprak tüketir. Bunun hem önüne yazılabiliyor hem arkasına da yazılabiliyor. Hokka, Bu hokkadır. Bu içinde lika vardır. İpek koza. İpek kozanın içine biz mürekkebi koyarız. Bu mürekkep daha ziyade önceden işte isle elde edilen mürekkepler yapılırmış. Şimdi artık yapılmış var, uğraşmıyoruz. Ben de yaptım talebeliğimde. Şimdi kağıt, hokka, içindeki mürekkep, lika biz diyoruz içine. Bir de kalem. İşte kamış kalem deniliyor. İranlıların kamış kalemi var. Şu İran kamışı. Şu İran kamışı. Bu da bizim normal kamış, bambu kamışı diyoruz. Bunlarla yazılıyor. Daha büyük ileri safhada hocalar işte böyle kürek kalem diyoruz. Şu kürek kalemlerle de yazılıyor. Daha büyük işte atıyorum 3 milim, 5 milim bu. Mesela 35 milim, 37 milim bu. Daha büyük yazılar yazılması istendiğinde daha büyük kalemlerde yazılıyor. Yani kağıt, kalem, hokka ve mürekkep. Mürekkepte kaliteli mürekkepler var. İran mürekkebi daha uygun şimdi. Önceden Schmincke mürekkebi vardı, Alman mürekkebi. Biz eserleri genelde o tür daha uzun süre dayanan, atıyorum işte 100 sene, 200 sene dayanan mürekkepler daha önceden isle elde edilirmiş. Şimdi artık daha kaliteleri var. Yapılmış ama is gibi daha kaliteli değil. Ama o yapılmış mürekkeplerin içinde en iyisi yine marka şeyi o olmasın ama Schmincke mürekkep. Yeni başlayacak kişilere tavsiyem sanatla alakalı bahsetmiyorum. Kişi sevdiği işi yapsın. Ve anne babalara tavsiyem çocukların sevdiği işleri yapmalarına müsaade edilsin. Ve anne baba zaten evladının hangi alanda liyakatlı olduğunu anlar, hisseder, sezinler. Ama anne baba eğitimliyse bunu mutlaka görür ve o alanda evlatlarını kanalize etmelerini tavsiye ederim.
Geleceğinizi inşa etme sırası şimdi sizde. Katılım Emeklilik bireysel emeklilik sistemi ile saniyeler içinde bütçenize uygun bir birikim planı oluşturabilirsiniz. Üstelik %30 devlet katkısı sayesinde birikimleriniz çok daha hızlı büyür. Geniş seçenekli faizsiz fonlarımızla birikimlerinizi değerlendirirken emeklilik döneminizde toplu para ya da düzenli maaş almayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca faizsiz bireysel emeklilik prensiplerine uygun güvenilir bir hizmetle geleceğinizi bugünden garanti altına alırsınız. Mutlu bir gelecek için katılım emeklilikle şimdi başla.